Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, E S oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ee, bir arkadaşımız e, abi e, abi diyorum E S çeker misin demiş. Ben de çekeyim dedim. Bugün sizlerle birlikte çifte belada oynayalım dedim. Hiç çifte belada oynayamıyordum. Merak ettim çifte bela. Zorda oynayak abi ya. Kabus biraz zor. Zaten E S videolarım izleniyor. Yani en çok izlenen videom E S videoları. O yüzden o zaman sık sık video çekeceğim de ne tür çekeyim. Neyse bakarım. Aa, online'da oynarız bir gün. Online versiyonu da var. Versiyon derken yani çok oyunculu da var. Aynen. Çok oyunculu da oynarız. Bakarım ben işte. Ee, gelecekti. Ha dur, gözleri alak. İkisi de aynı anda geldi ya. Hayvanlar. Tamam. Şimdi. Koş. Abi adam koşmuyor. Bu koşmazsa yanarız. Koş koş koş. Tamam. Ananın. Elektrikler gitti. Neyse. Hadi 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 ver. Tamam. O ikisi de geldi. <laughs> Kaç dedi ya ona ko- Bağırsaklı seni. Neyse boş ver. Hadi lan bir tane. Sorry ya. Bu ya. Korktum oğlum. Ya bu müzik. Ya kapan. Üf. Oğlum yaratık beni nasıl buldu? Yaratık beni nasıl buldu? Ya sabır.
Koş. Bunun en çok doğduğu yer bura oluyor. Koş. Tamam, şu odaya girdim ya, rahatladım. Üf. Korkuyorum ya. Çifte belada oynamak gerçekten zor. Niye bu kadar nefes al? Yok ki. Ben bu karakterin nefes alışına sinir oluyorum. Böyle <gasps> köpek gibi nefes alıyor. Neyse de. Üf. Lan bitirir miyiz? Bak bitirirsek var ya. Üf. Neyse. Ben ya da farklı A S, e, A S de bulurum. Sadece bunu çekmeyeceğim ya. A S Soul var. He. Ama ben onu sildim diye hatırlıyorum. Niye on yedi tane bulduk? E boş ver. İyi, güzel yerde doğduk. Eğlencesini oynayacağım ben ya. Ebenin. Aa, burada varmış. Al. Hani. Korktum. Uy. Kapan. Vay. Gel la. Geliyordu bu arada. Aa, kapı arasına. Kapı arasından görebiliyoruz. Yaratık bizi görmez mi oğlum? Şimdi diğeri gelir. O yüzden biraz. Ne dedim? Ne dedim abi? Tamam, şuraya gerek. Hani. Mama. Lan kendimi görüyorum aynadan. Aynadan kendimi görüyorum. Bakın. <laughs> Böyle. Saçımın arkasını görüyorum. <laughs> Kendimi görüyorum. Yom yom yom. Şuradakileri toplayamamıştık. Toplayalım abi. Ananın. Koş koş. İyi tamam. Hani. Oy. Mama. Oğlum ikisi aynı anda geldi lan. Dur.
Aynadan kendimi görüyorum. Dur lan. Gelmez değil mi? Ay ikide bir gelmesinler ya. Oo. Ananı girecek içeriye. Bok. Hayatta giremezsin içeri. Neyse hadi gitsin ya. Bak kapıya gelmeden. E bunun eli var. Açsın kapıyı. Gitti ya o yüzden hemen. Abi, abi. Abi altıma yaptım. Ya bak işte ben bundan korkuyordum. Benim tek korktuğum şey bu. Tek korktuğum şey. Bir daha da koşamayacağım. Hadi koş. Neyse gelmiyor. Ya abi bu ikide bir gelirse biz bitiremeyiz oyunu ya. Bak aynadan hep kendime bakıyorum. Eğlencesine. Ölürsek de artık yapacak bir şey. Ben şeydeki odaya gitmek istiyorum. Neyse. Dur. Sanki biz bir tane odaya girmedik ya orta katta. Girdik mi? Orta kattaki gelir. Aha. Tam yirmi yedi. Ebenin karşımda yaratık karşımda. Dümdüz geliyor. Düşünsene aa, şu ara var ya oradan tak diye geliyormuş. Altıma yaparım abi. Gelmez bence. Yarın arkadaşlar belki yarın bir Slendrina videosu atarım. Çünkü hiç atmıyorum. Ya ay ay.
Neyse. Dur, dişimin arasına bir şey girdi. Tamam. Kaju yedim de o girdi galiba. Ya oğlum bu ne? Odada hapis kaldık ya. Bana. Ay ne oluyor ya? Of of hadi. Ben gidiyorum ya. Tamam. Bitiremedik. Arkadaşlar oyun bitemedi maalesef. Gel lan. Sıkıysa gel. Gel lan içeriye. Gel lan içeriye. Gel lan içeriye sıkıysa. Mama. Yaratığın orada oldun. Şiki şaka şuki. O ne diyorum oğlum? Hani nerede? Oy. Mama. Geliyor oğlum. Aynadan bakıyorum. Liki liki liki. Hmm. Gel lan. Anam sen gelirsin. Arkadaşlar oyunun bitmeyeceğini anladım. Bitiremeyeceğimi anladım kısacası. O yüzden kendimi bilerek öldürdüm. Haberiniz olsun. Belki yarın bitirmeye çalışırız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye.